Selamlar arkadaşlar. Geldik Null Related Function'lara. Bunlar şu amaçla hizmet ediyorlar. Bazı durumlarda biz sütundaki değerimiz boş gelirse başka bir değere atama yapmak isteyebiliriz. Veya birden çok boş gelme durumunda yine bir şey yapmak isteyebiliriz. Bunların her biri için ayrı bir fonksiyon var elbette. Kimisi için boş geliyorsa default bir değer atarız, bir sütun kullanamayız gibi durumlara hizmet ediyorlar. Bunlar neler? Biri NVL, NVL2, COALESCE ve NULLIF. Bunların her birinin işlevlerine tek tek bir bakalım arkadaşlar. Bu var mı? Emin değilim. Varmış. Tamam, güzel. Bakalım. Buradaki değerler doğru mu? Evet, süper. Tamam. Şimdi böyle bir tane tablo yarattığımızı düşünelim. Şimdi NVL için bakarsak, bakın arkadaşlar, şurayı biraz bir ayırayım. Evet. Şimdi bu tablodaki col 1 sütunu boş gelirse doldurla ben bunu doldurmak istiyorum. Doldur değeri atmak istiyorum. Boş gelen her bir için. Ama dolu gelenler için col 1'deki değer neyse onun gelmesini istiyorum. Yani bunun çıktısı şöyle bir şey olmalı. 1 doldur, doldur, doldur. Şimdi bakalım öyle mi gelecek? Gördüğünüz gibi öyle geliyor. NVL'nin birinci kullanımı. İkinci kullanımı, eğer boşsa diğer bir sütunu al diyebiliriz. Bu yanlış hatırlamıyorsam eski versiyonlarında şeydi arkadaşlar. Sadece tek bir değer atayabiliyorduk. Yani default değer atayabiliyorduk diye hatırlıyorum ama tam emin değilim. Şimdi şöyle dikkat etmenizi istiyorum bir daha. Col 1 birinci satır dolu. Col 2'nin de 1 ve 2'si dolu. Şimdi ben ne diyorum? Git diyorum. Col 1 doluysa col 1'i al. Değilse col 2'dekini al. Şimdi bu değer dolu olduğu için buna hiç bakmayacak. Bunu alacak. Bu boş olduğu için geldi baktı. Bu da boş, bunu aldı. Buna geldi, boş olduğu için gitti. Buradaki boş zaten yapabilecek bir şey yok. Yine boş aldı. Buradaki aynı şekilde aldı. Ve çıkan sonuç arkadaşlar 1, 2 boş boş şeklinde. Şimdi NVL2 biraz farklı bir fonksiyon. Kullanılır mı? Soru işareti olan bir fonksiyon aynı zamanda. Onu da söylemiş olayım. Şöyle çalışıyor. 3 parametre alıyor. Eğer col 1'deki değer doluysa col 2'dekini, yani ikinci parametredeki. Değilse col 3'teki değer alıyor. Bakın col 1'in kendisi dolu burada. Gidiyor, o yüzden col 2'deki değer alıyor.
Geri kalan tüm satırlarda boş olduğu için gidiyor col 3'teki değeri alıyor. Ve çıkan sonuç gördüğünüz gibi 2, 3, 3 şeklinde. Bunda böyle bir kullanım var. Coalesce'ine çok kullandığımız bir şey. Coalesce'nin özelliği şu arkadaşlar. İstediğiniz kadar burada şey yapabiliyorsunuz. Yani şu doluysa bunu al, değilse diğerini al, değilse diğerini al, değilse diğerini al şeklinde uzadıkça uzuyor. Şimdi Coalesce'e bakın. 4 tane sütunda verdim. 10 tane verebilirdim. Sıkıntı yok. İlk sütundaki col 1'in birinci satırı dolu olduğu için onu getirdim. İkinciye gitti. İkinci boş dedi, geldi buraya baktı. Buradaki değeri aldı. Üçüncü satıra geldi. Dolu mu diye baktı, boş. Yanındakine gitti, boş. Gitti, üçüncüye baktı, dolu mu dolu. Geldi buraya 3'yi yazdı. Aynı şekilde buradakini de getirdi. Buraya yazdı. Coalesce dolayısıyla Coalesce en fazla kullandığımız şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Şimdi null if biraz farklı. Şimdi null if nasıl bir şey yapıyor arkadaşlar? Gidiyor, parametre alıyor. Eğer sütundaki değerler eşitse null dönüyor. Şimdi bu ne demek? Bakın col 3 ve col 4'e bakıyor. Şimdi col 3 ve col 4'ler birbirine eşitler mi? Değiller. Eşit olmadıkları için değerleri getiriyor. Eşit olduğu yerde gidiyor null'ı getiriyor. Biraz özel bir fonksiyon. Tuhaf bir fonksiyon. MS SQL'deki direkt böyle çalışmıyor. NVL gibi çalışıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ama buradaki kullanımı bu şekilde. Bunu çok sık kullanmıyoruz zaten. Dikkate almanıza gerek yok. Onu da söylemiş olayım. Burada bilmeniz gereken açıkçası Coalesce ile NVL'dir. Ama diğerlerinde de bilmenizde fayda var. Yani kulağınızın bir yerinde onlar da bulunmuş olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.